Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Safa getirdiniz. Buyurun.
Bu vesileyle dernek olarak üzerimize düşen ne vazife olursa misyonumuzun bilincinde olarak göreve hazırız. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz.
Türk yargısı içinde, birlik içinde hareket etme, anayasa, hukuk, kanunlara sadakatle milletine ve devletine bağlılıkla hareket etme konusunda büyük bir sınavı başarıyla vermiştir. Türkiye'nin ve Türk yargısının karşı karşıya kaldığı tehditler konusunda da e, büyük bir mücadele vermiştir. Bu mücadelenin yakın şahidi hem sizlersiniz hem bizzat benim. Çünkü Fetullahçı terör örgütünün Türk yargısını ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tahakküm altına almak istediği bir dönemde yargıda birlik, Türk yargısının yargı, yargısının bağımsızlığı ve tarafsızlığını korumak, adil yargılanmanın önündeki engelleri kaldırmak, Türk milletinin adalete ve hukuka güvenini yeniden tesis etmek ve Türk yargısına dönük FETÖ terör örgütünün işgalini sona erdirmek için büyük bir gayretle çalışmıştır. Terör örgütleriyle Türkiye'nin mücadelesi aralıksız, samimi, kararlı, etkin bir şekilde devam edecektir. Hem FETÖ'yle, hem P K K'yla, hem D H K P C ile, hem de bilimum diğer terör örgütleriyle nasıl kararlı bir mücadele yapıldıysa bundan sonra da aynı kararlılıkla ve etkinlikte aralıksız mücadele devam edecektir. Bundan kimsenin tereddüdü olmasın. Türkiye'de FETÖ terör örgütünün belini kıran pek çok şey olmuştur ama en önemlilerinden bir tanesi, eminim siz de buna katılırsınız, on iki Ekim iki bin on dörtteki H S K seçimidir. O dönemde yaşadıklarımızı sizler de biliyorsunuz ve yargının üzerinde kurdukları tahakkümü Yargının tarafsız ve bağımsız görüntüsünü kaybedişini hep beraber yaşadık ve buna karşı yargıda birlikle büyük bir mücadele verildi. Türkiye'nin dört bir yanında, seksen bir ilinde, bütün ilçelerinde e, gerçekten büyük bir mücadele verdi. H S K seçiminde, o zamanki adıyla H S Y K seçiminde ve on iki Ekim iki bin on dört tarihli H S Y K seçimi FETÖ'nün belini kıran bir e, sonuçla neticelendi. Bunda da yargıda birliğin her bir üyesinin, üye olmasa bile bu birliğe gönül veren her bir hakim ve savcının çok büyük katkısı olmuştur. O yüzden hakim ve savcılarımıza, yargıda birliğin çok değerli temsilcilerine ben şahsım adına ve Türk milleti adına Türkiye'nin içine düştüğü e, pek çok tehlikeli sonuç e, durumlardan kurtulmasına vesile olduğunuz için, öncülük ettiğiniz için ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Ve o nedenle de hem FETÖ'yle yargıda ve devletin diğer kurumları içerisinde e, mücadele etme ve onları devletten ayıklama konusunda hem de darbe teşebbüsü sırasında Türk yargısı büyük bir sınav vermiştir. O gece savcılarımız, hakimlerimiz, yargıda görev yapanların hepsi sabaha kadar ayakta, görevinin başında darbe teşebbüsünün nasıl neticeleneceği daha belli olmadan pek çok tarihi karara hukuk adına, demokrasi adına imza attılar. Darbenin önlenmesinde Türk milletinin her bir ferdinin emeği vardır, alın teri vardır, kiminin kanı vardır ama herkes bir mücadele etmiştir. Ama Türk yargısı ilk defa darbecilere biat etmemiş, meydan okumuş ve onların yakalanması, gözaltına alınması, tutuklanması süreçlerini başlatmış, demokrasiye ve hukuka ve hukuk devletine sonuna kadar sahip çıkmıştır. O yüzden de bütün yargı mensuplarına darbe teşebbüsü sırasında demokrasiden yana, insan haklarından yana, hukuk devletinden yana ve anayasamızdan ve milletimizden yana koydukları tavırdan dolayı da hasreten buradan bir kez daha şükranlığımı, şükranlarımı ifade etmek isterim. Yargıda birlik, Türk demokrasi tarihinin kahramanlık sayfalarından birini on beş Temmuz gecesi altın harflerle yazmayı başarmıştır. Tekrar tekrar şükranlarımı sunuyorum. Yargının kendi sorunlarını çözerken kendi içinde birlik, dirlik içinde olması da Türk hukukunun güçlenmesi bakımından, yargının bağımsız tarafsızlığı bakımından ve yargıya güven, yargıdan memnuniyet bakımından da çok büyük sonuçlar doğuracağına ben yürekten inanıyorum. Onun için de yargıda çoğulculuğun önemine ben hep inandım.
Çoğulculuğun yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığının daima sigortası olduğunu yaşayarak gördüm. Ve o nedenle de bu sigortayı korumak, çoğulculuğa önem vermek, bu yargının milletin yargısı olduğu gerçeğini her zaman başımızın üstünde tutmak ve milletin yargısına hayat vermek, milletin yargısının vasfını başka tür vasıflara değiştirmek isteyenlerin önünde dağlar gibi durmak hepimizin vazifesidir. Biz bu yargı yasama yetkisi Türk milleti adına, yargı yetkisi Türk milleti adına, yürütme yetkisi Türk milleti adına kullanılır. Dolayısıyla yargı yetkisini kullananlar Türk milleti adına hareket ediyorlar. Öyleyse bizim yargımızın bağımsız ve tarafsız olmasının ana karakteristiklerinden bir tanesi Türk milleti adına Türk yargısının hareket etmesidir. Türk milletinin yargısı olmasıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasasına, yasalarına, hukuka ve kanunlara bağlı vicdani bir kanaat içerisinde her kararın altına imza atması, her kararı bu çerçevede oluşturmasıdır. Buna, bunun milletimize, devletimize, millet, e, yargıdan adalet bekleyen insanlarımıza çok büyük bir katkı sunacağına yürekten inanıyorum. Türkiye'de bugün uluslararası alanda Türk yargısının üzerine düşürülmek istenen pek çok gölgeler var. Türkiye'deki yargı sistemi, verilen kararlar ve uygulamalar üzerinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti de hukuk devleti anlayışımızda, adalet anlayışımızda e, maalesef belli çevreler tarafından yıpratılmak istenmektedir. Buna da fırsat vermeyeceğiz. Çünkü sizin kararlarınız, yaptığınız işler o bütün gölgeleri dağıtacak, karanlığı aydınlatacak, milletin ve devletin hukukunu hem içeride hem dışarıda güçlü bir şekilde koruyacaktır.